Merhabalar, ben Selin Karacehennem. Evlilik, ilişki mütehassısı <laughs> diyeceğim artık. Çünkü ben bunları getirdiğim zaman Türkiye'de evlilik sanatı, evlilikle ilgili problemleri konuşmak falan gibi bir şey yoktu. Allah'a şükür şimdi denize kum evlilik terapistleri her yerde. Neyse, bir başka sefer dertlerimi anlatırım size. Bugün bakalım neler soracağız, neler üzerinde duracağız. Onları bir dinleyeyim.
Evlilikte müdafaa mekanizmaları nelerdir?
Evet, herkes evlenir. Gayet güzel bir şekilde işte hayatını geçireceğim diye umar. Fakat öyle şeyler vardır ki bana gelenler işte eşim çok içki içiyor, çok kumar oynuyor. Yahut karım felaket para harcıyor. Hiçbir şekilde her şeye para harcıyor falan gibi şeyler söylerler. Yani burada nedenini ve niçinini aramak lazım. Bir insan durup dururken niçin içki içsin? Aa, diyeceksiniz ki alışkanlık. Alışkanlık olmadan başlangıcı nereden başlıyor? Bunları sormak gerekiyor. Yahut kumar oynuyor. Niye? Bunlar evet kötü alışkanlıklar ama hepsinin bir başlama sebebi var. Kimisi aşktan içer, <laughs> kimisi dertten içer. Yani bunların arasındaki farkı görmek lazım. Şimdi içki içmek bir yerde hoşuna gitmeyen, rahatsız eden, evlilikte olmamasını dilediği şeyleri görünce insanlar çok dertlendiği zaman bilhassa ne yapar? Yavaş yavaş işte sinirlerini sakinleştiriyor. Yahut sigara gibi işte böyle elinde bir şey olsun filan gibilerinden direnir. Bunlar ilk başlarda sempatik gelebilir, anlaşılamayabilir ama bir süre sonra bunun sebeplerinin ne olduğu ortaya çıkar. Dertlenip anlatamadıkça, kızdıkça, kendisini küçük gördükçe, kendisinden memnun olmadıkça, o bu şu yığınla anlatabilirim size. Bunlar olduğu zaman adam daha rahatlamak, daha sakinleşmek ya da kadın hayata daha güler yüzle bakabilmek için içmeye başlar. Yahut aynı şekilde kumara başlar. Önce vakit geçirmek için, çok sıkıldığı için, evden kaçmak için, bir takım şeyleri unutmak için verir kendisini kumara. Kumar da aynı şekilde bir şeylerden kaçmak, kurtulmak içindir. Bana birisi geldiği zaman eşim çok içki içiyor veya kumar oynuyor. Derhal o eşin üstüne bütün şeyimi çevirir. Nedenini ve niçinini ararım. Neden olmuş? Eskiden beri içiyor muymuş? İçmiyor muymuş? Daha bunun gibi türlü şekillerde Araştırmalara başlarım. Çoğunluk neden içtiğini bilmez, zevk alıyorum der ya da içki içiyorsam ben öyle çok içmiyorum ki Selin Hanım, arada bir, haftada bir, karısı hemen veya kocası hemen, ne haftada biri ne arada biri, her gün içiyorsun. E canım bir parçacık içmişim. Çocuklar haftada 21 bardak ve üstü içki içiyorsa bir insan, onun ismi alkoliktir. İstediği kadar o çok az içiyorum canım, o bir şey mi desin, o ne ki desin. Ama bu yerinde durmaz. İçki içtiğin zaman sarhoş olursun. Ve sarhoş olmam ben diyenler bile saçmalamaya başlar, yalpalamaya başlar. Yahut şey yapmaya başlar. Sinirini kimden çıkaracağını bilemez. Mesela karısını azarlamaya yahut ona laf anlatmaya, çabalamaya çalışır. Ve içki içtiği zaman cesareti daha çok olur. Son söyleyeceğini ilk söylemeye başlar. Aynı şekilde şey de öyledir. Yani onlara nazaran içkiyi söyleyeyim tekrar. Ona göre içki içmek ya da böyle sarhoş olmak ya da alkolik denmek için her gün içse dahi azıcık içtiğini iddia edenler dahi küfelik olmuyorum ki demek isterler. Küfelik olmak artık işin son, son safhası. Oraya kadar yollarda araba sürmek, o şekilde gitmek, gelmek, bağırmak, çağırmak, rezalet çıkarmak, içinde kalanları olduğu gibi karşısındakine boşaltmak, üzerine yürümek, ne yaptığımı ertesi günde söyler. Ben ne yaptığımı bilmiyorum. Hayır, mükemmel biliyorsun. Sadece ağzın açılıyor ve gayet güzel bütün söyleyeceklerini söylüyorsun. Ben hatırlamıyorum hakim bey diyenler yalan. Katiyet dair. Hepsini hatırlar ama cesareti vardır. O cesaret hapı gibi bir şeydir ona o içki. O içkiyle gelir, yatar, sızar ve sabaha kadar ne kadar yazık eder kendisine düşünün. Aynı şekilde kumar da öyle. Kumarda para da kaybeder. Yani o paralar, o evini bile kaybedenler, arabasını verenler, işte şimdi kazandım, kazanacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Kumar da felaket bir şekilde bir kötü bir alışkanlıktır. Ancak kötü olduğu kadar parasal olarak da çok pahalıya mal olur ve hepsinden öte o kumarla beraber adam evden veya kadın evden uzaklaşıyor. Evde onu rahatsız eden, ona bu tip şeyleri yaptırtan, oynamayı bu kadar deliler gibi oynamayı hazırlayan sebepleri yapanlara çok sinirlidir, çok bağırır, çağırır, hakaret eder. Ama normal zamanlarda bunu yapmazsa adeta rahatsız olur. Bu da başka bir yoldur hislerini gizlemek olarak. Daha sonra Çok alışverişte de görüyoruz bunu. Geliyorlar diyorlar ki çok alışveriş ediyor karım veya kocam. Aynı şeyden 10 tane var. İşte bu renk yoktu, onun için aldım. Bu desen yoktu, onun için aldım. Bunları söylediği zaman bileceksiniz ki haddinden fazla boşluk dolduruyor. Çocuklar, bu müdafaa mekanizmaları, bu dediklerim ama bunların hepsi hayatı boşalan, arkadaşı, sevgilisi tükenen, aradıklarını bulamayan insanların şeyleridir. O elbiseleri aldıkça ruhsal olarak dolduğunu zanneder. Ama bunun sonu nereye kadar varacak? Ve çok para harcamak da bir müdafaa mekanizmasıdır. Kendini tatmin edeceğim diye habire alır. Belki giymez bile, belki şeylerinden, ambalajlarından bile çıkartmamıştır. Bahsettiğim şeyler bu tip olanlar. Bunun haricinde işte türlü çeşit zamanla türlü çeşit hastalıklar da başlar. İşte onun yan tesirleri nedir? Bir de en fazla aklımdayken söyleyeyim, çok fazla yemek yer. Doymaz bir türlü. Yedikçe daha iyi olur. Yedikçe daha iyi olur. Neden? Çünkü o içindeki boşluk, o hiçlik, o etraftan aradığı sevgiyi, saygıyı görememek, aranmamak, sevilmemek, dokunulmamak, bunların hepsi insanların iç dünyasını yıkar. Bunları biriktikçe, biriktikçe bütün hızını, hıncını öteki dediklerim gibi ama yemekten de çıkarır. Artık böyle patlayıncaya kadar yer, rahatsız olur, ne yaptığını bilemez, şişmanlar. Eğer fizyolojik olarak bir sıkıntısı yoksa muhakkak çok yemenin bir müdafaa mekanizması olduğunu bilmeniz, anlamanız lazım. Bunları görüp de şahsa kızacağımıza evlilik terapistine geleceğiz ve bunların sıkıntıdan, eksiklikten, yanlışlıktan doğduğunu gördüğümüz zaman da bunlardan vazgeçebilme yollarını aramak üzere muhakkak ki işte evliysek evliliğimizi, aileyle sıkıntılarımız varsa onlarla olanları, bunların hepsini elimine etmemiz lazım. Yoksa zaman içinde bunlar müthiş bir şeye geçer, kalır ve siz bundan isteseniz de, kür olmuş olsanız bile vazgeçemezsiniz. Biliyorsunuz alışkanlıklardan, bilhassa kötü alışkanlıklardan insanlar nasıl çıkıyor? En az 3 haftada çıkıyor. 3 hafta yapmayarak, içmeyerek, dokunmayarak, söylemeyerek vesaire vesaire vesaire. Ama kendi başımıza da yapabiliriz ama daha ziyade bir müesseseye gitmek Ve bunlardan kurtulmamız lazım. Evet, benim aklıma gelen bunlar. Yine de bakayım bir takım eksiklerim var mı? Kitapta çok güzel anlatmışım ama işte romantizmin, sevilmemenin neticeleridir bunlar. Bu boşlukları doldurmazsak karşımızdaki cidden çok zor durumlara girer. Evet, bence 3 aşağı 5 yukarı bu kadar. Ama kitabımda çok daha geniş, çok anlaşılır bir lisanla yazdığım için okumanızı tavsiye ederim.
Kadın boşanmakta neden zorlanır?
Kadın daha çok erkeklerin baş olduğu tip evliliklerde kadın boşanmaya cesaret edemez. Anlaşamaz, dayak yer, her türlü konuda kendisini aşağılayan bir erkekle, bağıran, çağıran bir adamla yaşamaya devam eder. Çünkü ona göre ayrılmak büyük bir zorluktur. Bir kere anne baba baştan derler ki, hayır derler, ayrılma, kocanla otur, hepimiz geçirdik bugünleri, geçer. Ya geçmezse ömür gidiyor. Her gün ömür geriye gidiyor. Yani kalan zamanlarımızı en iyi şekilde geçirmek varken bir kişinin sıkıntısını, baskısını, dayağını, aşağılamasını görerek yaşamak güzel bir şey değil. Fakat düşünür kadın, nereye gideceğim? Anneme babama gitsem olmaz, hayır gelemezsin derler. Peki ne yapacağım ben, nereye gideceğim? Başka bir eve çıkayım? Yok, kadın kısmı başka bir eve çıkmaz. Ayrıldığın takdirde bu eve geleceksin, babanla annenle. Çocuklar orayı ellese laf, burayı ellese söz. Çok yedin, az yedin, koşma, kirletme, baksana şu çocuklarına. Bunların hepsi hem çocuğu hem de anneyi çok rahatsız eder. O halde der ki hiç olmazsa çocuklar babalarıdır. Babalarının laflarını dinlesinler, burada otursunlar. Çok yanlış yaparlar. Dışarılarda böyle cezalar veren, dayak atan, büyümesine rağmen hakaret eden babalar bence iyi bir şey değildir. O babadan çocuğu ayırmak lazım. Yoksa bütün bir ömür boyunca her dakika, her yaptığı seçimde o babanın ona verdiği aşağılık duygularını, acıları, şunu bunu hepsini hatırlar. Ve hatırladıkça da yanlışlıklar yapar. O halde kadın böyle durumlarda cesur olmalı. Baktın ki olmuyor. Anne baban da istemiyor. Ben hep bunu söylemişimdir. Bir kenara hafif hafif bir şeyler atın.
İstemem kocadan ayrı olarak para biriktirmek, ona söylememek ama bu kadar böyle size büyük sıkıntılar veren ve ayrılmayı hakikaten düşündüğünüz bir erkekle <coughs> oturmak bence yalan söylemek daha iyi burada. Hiç söylemeden para biriktirmenizi isterim. Bu paraları biriktirdikten sonra bu arada kendinizi geliştirmeye bakacaksınız. Artık televizyonlar var, internet var, Google var. Ne istiyorsanız öğrenebilirsiniz. Bakın bakalım hangi konuda diyelim ki çok iyi dikiş dikiyorsunuz ya da iyi bir tour guide olmak istiyorsunuz. Yani size turlarda gelenlere yerleri gösteren, anlatan, tarihsel konulardan bahseden rehber de diyoruz biz. Onlar da isteyebilir. Bunlar 2 senelik zannımca öğretim yapıyor bunlar da. Yavaş yavaş kendinize yatırım yapın. Okula gidemiyorsanız gece okulları, evde yapılan okullar, ne bileyim televizyonla, şunla bununla hiçbir şey yapmasanız her gün elinize bir Türkçe, İngilizce lügat alın, küçük bir şey. Boş durduğunuz anda bakın, ezberleyin. Kelimeleri ne kadar çok ezberlerseniz o kadar iyi anlarsınız. Zaman içinde belki az bir paraya bir şekilde konuşmaya veyahut anlama, karşılıklı konversasyon diyorlar ona da, konuşmalar filan yapabilecek bir okula da gidebilirsiniz. Yani bir yerden mezun olun. Çıktığınız zaman bir yere yemek yapabilirsiniz, garsonluk yapabilirsiniz. Eğer bir şeyiniz varsa, o temin dediğim gibi bir takım şeyler için kendinize yatırım yaptıysanız, uğraşıyorsanız, az buçukta bir paranız varsa ayrıldığınız zaman <clears throat> şöyle bir iki ay sizi idare edecek kadar bir yapınızın olması gerekiyor. Ondan sonra ufak bir yerde iş mi bulursunuz? Bir yaşlı kişiye mi bakarken çocukları ne yaparsınız? Bunların hepsini düşünüyor anne. Yani büyükse nerede? Evde mi bırakacaksın çocukları? Kim bakacak? Bunların hepsini düşüneceksiniz. Ben ayrılıyorum deyip çıkmak yok. Bütün bunların karşılığını verebilecek durumdaysanız ayrılabiliyorsunuz. Ne yazık ki anneler, babalar çocuklarına, kızlarına bilhassa bunu hak olarak tanımıyorlar. Ona yardımcı olmuyorlar. İşini zorlaştırıyorlar, hakaret ediyorlar, çocuklarına kızıyorlar. O sebeple insanlar da ayrılmamayı tercih ediyor ve çeke çeke mahvoluyor. Onun için diyorum ki yani kolay kolay ayrılmak kolay değil. İş bulmadan, kendinizi yetiştirmeden, belirli bir para yardımı almadan, artık akrabalardan mı nereden, aman bu iş bana göre değil demeden bütün her şekilde Gerekli şeyleri aldıktan sonra da ayrılabilirsiniz. Yalnız tabii ki hiçbir şey istemiyorum ama benden ayrılsın da ne olursa olsun. İsteyin çocuklar, isteyin. Yani bir avukattan yardım alın. Bilmiyorum burada ilk konuşmada avukatlar para alıyor mu? Avrupa'da, Amerika'da almıyor. Dolayısıyla bunları yapabilirsiniz ve o şahıstan bir an evvel kurtulun. Kendi rahatınız ve çocuklarınızın özel hayatıyla ilgili olarak yapın bunları. Onun için insanlar kolay kolay ayrılamıyor. Evet.
Evlilikte görgü ve terbiye farkları ne gibi sonuçlar doğurur?
Çok önemli. Bunu eğer daha evvel bir, yani o şahısla çıkıyorsanız, flört ediyorsanız yahut ne bileyim gördüyseniz, denediyseniz, bakın bu kitabımda bol bol bunu anlatıyorum. Baktığınız zaman adam iyi mi kötü mü nasıl anlarsınız? Nasıl flört edersiniz? Nasıl kendinizi kullandırmadan bu işlere girersiniz? Hepsi yazılı. Boş boşuna vakit geçirmeyin. Evvela görgünüz, bilginiz, istikballe ilgili hayalleriniz, yaşantınız, bunlar uyuyor mu birbirine? Evet biliyorum ilk anda bunlar yerine love affair'e giriyorsunuz ama o yeterli değil ki. Sizden daha küçük olabilir, sizden daha sosyal bakımdan aşağıda bir aileden geliyor olabilir. Oturmayı düşünmeyeceğiniz yerlerde oturuyor olabilir. Giyimi, kuşamı, yemek yiyişi, oturması, kalkması, sizinle kavga mı ediyor, ne yapıyor? Bunların hepsini görmeniz lazım. Bunlar olmadan olmuyor. Siz bir şey söylüyorsunuz, evlenseniz bile şahıs karşınızda eziliyor, sizi ezmeye çalışıyor. Yahut konulara hakimsiniz, o sizi ukalalıkla, aman kendini gösteriyorlarla, giydiğiniz güzel elbise açıktı saçıktı, oturmana dikkat etmedin, kahkahalar attın, onunla konuştun, buna baktın, ne yapıyordun, niye sormadın, çıkamazsın, gelemezsin, al sana 100.000 tane şey yapamazsın konuları. Bunlar olmayınca ne olur? O baştan seviyorsanız bile bir süre sonra o sevgi gider. Çünkü her an size atlamaya hazır, her dakika sizi tenkit eden birisi var karşınızda. Böyle insanlarla ne kadar gidersiniz, ne kadar gidebilirsiniz? Sizin yaptığınız, söylediğiniz şeyleri ukalalık görüyorsa, sizin ona karşı şöyle yapsak, buraya gitsek, işte düşüncesizsin, anlayışsızsın diye başlıyorsa. Halbuki istediğiniz şeyler çok masum, çok normal olabilir. Ama işte bu kültür farkı denilen hadise çok önemli. Ayrıca adam genelde üniversite mezunu değilse, kadın üniversite mezunuysa, adam genel müdür değil müdürse, kadın genel müdürse, adam kısa boylu, kadın daha uzunsa, adam başkalarının yanında eziliyor, büzülüyor, aşağılık duygusuna kapılıyor. Halbuki herkes karısına iltifat ediyor ve karısını yükseltiyor. Şöyle çalışkan, böyle işte kıymetli vesaire gibi. Bütün bunları kıskanıyorsa büyük bir kültür çıkmazı içindesiniz demektir. Size yazık olur. O kişi de karşınızda ezilir. Sizi aşağılamaya başlar. Ben biliyorum birisini, karısını övdükçe o da herkes, o da diyordu ki ah siz bir de içeride görün onu. Nasıl, niye böyle yapıyorsun diye sorunca karısı, o da diyormuş ki sen çok göze batıyorsun. Senin bu kadar güzel olman, bu kadar takdir görmen beni rahatsız ediyor. Kıskanıyorum demiyor, rahatsız ediyor. Bunların hepsini göze alacaksınız. Bugün ikiniz bir yola giriyorsunuz ama bu yolda taraflar birbirine bu şekilde uyuşmuyorsa, en azından her konuda diyeyim ama sekste %80, anlaşmada, zevklerde, keyiflerde, istikballe ilgili düşüncelerde, giyimde, kuşamda, oturmada, kalkmada, aksanda, şunda, bunda çok zayıf kalıyorsa o evlilik yürümez çocuklar. Bunu size samimi olarak söylüyorum. Birkaç zaman evlenmeden evvel bunları gördüğünüz halde boş ver geçer düzeltirim demişseniz ve evlenmişseniz bu evlilik çok kötü olarak biter. İyiyse mi? Siz siz olun, ya olduğu gibi kabul edeceksiniz. Benim karım şöyle harikadır, böyledir. O zaman da etrafın beklediği şey sen erkek olarak senin çalışman lazım. Karın daha çok para kazanıyor diye düşünür. Ya da kadın ne söylediğini bilmez. Sen de erkek misin? Sen adam mısın? Sen para mı getiriyorsun? Bunu babam aldı, bunu annem aldı, bunu ben aldım. Bak sana para mı vereceğim? Evde oturup duruyorsun. Sen ne biçim adamsın? İşte bu küçümsemeler evlilik müessesesini çürütür. Yapmayın. Baştan aşık olmadan önce bunlara bakın. Uyuşabilir miyim? Uyuşamıyorsanız düzeltirim. O değişir. Yok ya öyle değildir. Kendini yetiştirir. En kötüsünü düşünün. Tahammül edebiliyor musunuz? Evetse devam. Şansa bırakıyorsunuz. %50-50. Olmadı ne yapacaksınız? Kendisinden aşağıdaki kadınlara gider. Size ihanet eder. Benim üstüme bunu nasıl beğendin diye soran çok kadın var. Nasıl beğendim? Çünkü ben ondan daha üstünüm. Ama senin karşında zayıf kalıyorum, eksik kalıyorum. Anladınız değil mi çocuklar? Her şeye çok dikkat ederek gireceksiniz. Evet.
Bugünlük de bu kadar. Yine konuşmak üzere. Pazartesi, çarşamba, cuma yeni olarak çektiklerimize bakın. Bizi takip edin ve bu kitabı almak için ya da benimle özel problemlerin için evlilik terapisi almak isteyenlerin aşağıda yazılı telefonları var. O telefonlardan bize ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Yüzlerce, binlerce diyeceğim beğen alıyorum. Ne kadar hoşuma gidiyor anlatamam. Ama cevap verecek kadar vaktim yok. Çok seviyorum sizi. İyi günler diliyorum öpücüklerimle.